Evet, iyi seyirler diliyorum. Öncelikle videomuza geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün sizlere ayrı bir ürün daha tanıtacağım. Bu ürün tüm araba kullananlar için ideal, hesaplı ve kullanışlı bir ürün olup bu ürünün tanıtımını bu videoda yapacağız. Ürünümüz akü takviye cihazıdır. Piyasada bu ürünün benzer ürünleri, evet, şöyle yakından bakalım. Şöyle bin bin beş yüz civarlarında satılmaktadır. Bu ürünün e, internetteki satış fiyatları üç yüz elli dört yüz T L civarındadır. Bu ürün akü takviyesi olarak geçmektedir. Şimdi ürünü yakından tanıyalım. Ürün böyle muhafaza çantası ile birlikte gelmektedir. Ürün bu şekildir. Takviye cihazımız dört U S B girişli. Bir tek şurası araç akü şarj takviyesi için bir bölümdür. Açalım. Evet, şu şekildedir. Burada bir tane pusulamız vardır. Burada açıp kapatma butonumuz vardır. Burada da L E D, üç L E D vardır. Bura e, sinyal, flaşör ve fener olarak kullanabileceğimiz bir bölümdür. Aynı zamanda burada U S B'lerde telefon, tablet, bilgisayar, gibi elektronik e, ürünlerimizi şarj edeceğimiz aynı zamanda powerbank'tır. Powerbank almanıza gerek yoktur bu cihaz olduğu müddetçe yirmi bin mah gücünde bir ürün olup kullanımı kolaydır. Akım korumalıdır. Ben bu ürünü aşağı yukarı bir yıldır kullanıyorum ve herhangi bir arıza vermedi ve de arabamı aküm zayıf olduğu için altı yedi ay bu cihazda çalıştırıp işlerimi gördüm. Onun için ürün hesaplı, uygun fiyatlıdır. Tabii ki ürünü muadilleriyle kıyaslamak için araştırma yapabilir ve de alabilirsiniz. Şu ürünümüz takviye kablosudur. Çantadan çıkmaktadır. Artı ve eksi uçlarıdır. Yayları sert ve de e, plastik aksamı sağlamdır. Yani akım geçirmez, emniyetlidir. Bir de adaptörümüz çıkmaktadır. Bu adaptör on beş watt gücünde ve amper iki amperdir ve e, evde bu e, adaptörle şarj edebilir. Bunun haricinde beş volt bir amper e, bir e, telefon adaptörüyle de şarj edebilirsiniz. Şarj yeri buradadır. Şurada. Bu adaptörün şarj yeri de burasıdır. Yani şu şekilde.
Şekilde şarj edebilirsiniz. Yani iki türlü şarj imkanı vardır. Araçta da şarj edebilirsiniz. Evde de şarj edebilirsiniz. Bu düğmeye bastığımızda evet lambası yanar. Bir tek daha bastığımızda sinyal yapar. Evet. Bu da flaşördür. Bu şekilde kapatıp şuradaki lambalar dördü yanmaktadır. Yani bu şarjının full olduğunu gösterir. İkinci göze kadar iki lamba sönse dahi aracınızı aküsünü çalıştırabilirsiniz. Bitmiş aküler için geçerlidir. Bu her araçta olması gereken bir cihazdır. Bu ürün internet sitelerinde mevcuttur. Araştırıp yorumları okuyup alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.